Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Önceki videoya bir baktım, çok kötü olmuş sesler falan. Bunu ben bir düzelteyim dedim. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Aslında telefon PUBG'nin normal PUBG Mobile de kaldırıyor ama ben böyle tercih ettim. Ne isterseniz PUBG Mobile'de oynarız. Siz merak etmeyin. Bir maçımıza başlayalım bakalım. Varenga'da oynuyoruz. İnşallah güzel bir maç olur. Hedef her zamanki gibi birincilik. Bakalım arkadaşlar, bu arada kanalımız 10 abone oldu. <laughs> Teşekkür ediyorum. Yani inşallah daha da iyi olur. Bu arada Muhammed ve Atakan'la da videolar gelecek. Hatta bugün saat 6'da, bilmiyorum, gelebilir belki. Şu oyunun uçaktan atlama yeri gelsin, geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Tam olarak stadyumun oraya atlayacağız ki biraz macera olsun. Atlayalım bakalım. Ama tam şu koca eve atlamayacağız. Koca ev neden? Stadyuma atlamayacağız. Şöyle küçük yerlerden loot yapıp öyle atlayacağız eve. Mesela şuralar ideal. Lan biri atladı ya. Biri mi birileri mi? Neyse. Şöyle girelim ilk evimize, loot yapmaya başlayalım. Tamam, birinci. <laughs> SKS arkadaşlar, benim çok sevdiğim silahlardan bir tanesi. 6x de öyle. 6x de en sevdiğim dürbünlerden bir tanesi. Şöyle şunları atalım. <laughs> Attım bunu. Tamam şimdi. Tamam. Polislerimizi de aldık. Tamam ya. Şöyle gidelim. Bu arada ben oyun oynarken çok konuşamıyorum. O yüzden de kusura bakmayın. Şöyle şöyle bakalım, adam yok ya. Tak. Kardeşim. Sen ne yapıyorsun lan cahil? Silahsız. Öldüreyim mi arkadaşlar? Öldürsem mi? Baba çakal bak. Nereye gidiyorsun lan? Allah belanı, sıkıyorlar. Nereden sıkıyorsun lan? Lan? Oğlum nereden sıkıyorsun? Şunu öldüreyim de. Oğlum lootuna bakmaya gerek yok ama. O 3x varmış lan.
3x'te M4'ümüze taktık. Vay çakala bak o. Öleceğim mi ha? Yarabbim şükür, son bir mermi kalmış. Garibandı şimdi. Hacım ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ya? Evet, şöyle üçüncü leşimizi de aldık. Hop. Oo. Şuradaki adam görüyor musun? Tamam, onu da bayılttık. Oo, evin arkasında da var. Ölmedi lan. Başım. Heh, bayılmış, tamam. Daha onu biz bayıltmadık. Arkadaşlar ben böyle bayılan adamları öldürüyorum ki eğer takım arkadaşı varsa birlikte beni öldürebilirler. Bu da küçük bir taktik. Ay gariban. Tah tah. Geçmiş olsun. Şöyle bakalım. Başka kimse var mı? Oo, yalnız benim mermiler bitmiş. Bitmiş hocam, bitmiş. Burayı temizledik galiba ya. İnşallah temizlemişizdir. Ben şöyle yukarılarda adam öldürmüştüm ya. Ha, şu drop'a da bakalım. Loot. Şunu da lootlayalım. Loot, loot, loot. Lootlamak mühim bir iştir. Erzurumlu. Tam burada lootlamışlar hocam. Burada bir şey yok. Ben burada adam öldürmüştüm. Neredeydi o? Neyse. Evet, benim SKS mermisi bitmek üzere. Hadi M4 dayanır ama. Sivaslı diye de alayım mı buraya? Ama bak beleş drop baldan tatlıdır. Ben de kutular durmadan drop deyip duruyorum ya. Mini drop. Tamam, yeni ismi bunların mini drop. <clears throat> Şurada ne var? Bunları geç. Şöyle bakalım. Burada bir şey yok. Evet, devam edelim. 3x'imiz var ya, gerek yok 3x'e. Allah belanı. Şöyle buradan drop'u kesebilir miyiz? Keseriz canım, niye kesemeyelim? Aa bak kesiyoruz işte, ne güzel. Ama nereye saklanacağız? Sorun orada. Kaç x o? 6x mi? Aynen 6x dürbün. Derken o nasıl bir hızdır ya?
Oo bak bak bak, buraya drop gelmiş. Evet. 32. olduk arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir maç daha atalım mı? Hadi gel bir maç daha atalım. Evet arkadaşlar, bir maç daha atalım. Ya önceki adam bizi nasıl öldürdü ya? Ben adama sıkıyorum, adam bana sıkıyor. Bir baktım arkadan gelmiş. Ya böyle bir iş olabilir mi arkadaşlar? Saçma sapan şey yapıyorlar. Kaçıncı olduk? 30, 32 mi 33 mü? Bir de ben tek başıma oynuyorum. Mesela 4 kişilik giriyorum. Ama tek başıma kendi kafama göre. Ha, buradan da bir atasözü hatırlatalım. Surdan ayrılanı kurt kapar. Yerisiz bir atasözü. Neyse. Atlama alanı gelsin. Geliyorum. Evet, beraberiz. Yine aynı yere atlayacağım. Yani zaten işaretlemişler. Bizim 4 numara takip ediyoruz. Şunu da kapatalım. <coughs> Arkadaşlar Zula Mobil gelsin mi? İsterseniz yorumlara yazın. İsterseniz onu da şey yapalım. Bilgisayar versiyonunun gelmesine daha var daha. Ona birkaç hafta daha var. Çünkü benim bu işler yoğun biliyorsunuz, bu koronavirüsten dolayı bazı şeyler olmuyor. Virüs çok şey ya, hemen bulaştı. Hemen bulaşan virüs olmuş ya. Allah'ın Çinlisi geliyor. Zaten benim öyle bir tane videom var isterseniz. Şunu alalım, lazım olur. İsterseniz izleyebilirsiniz. Yani videoya sahip oldum. Video ben yapmadım arkadaşlar. Bizim editör var. Muhammed. O yaptı. Ya siz kafayı takmayın ya. Boş verin. Biz oyun alanının ucundayız ya. Adam bilerek mi atladı birader, anlamadım ki. Oyun alanı ne ara geliyor ya? Bir bismillah bir loot yapalım ya. Evet. Bunu editte keseceğim. Ulan menekşe koklamak nasıl bir fantazi ya?
Ya var Allah adam. Üçünden geçtim arkadaşlar, öldürdüm. Şlak. Oo kardeşim, ben şu Scar'lı bir alayım. Eyvallah. Ölenler sağ olsun. Şu araba mı şuradaki dürbünündeki? İnşallah arabadır. Buggy miydi neydi öyle bir tane? Araba mı diye düşündüğümüz şey piknik şeymiş. Arkadaşlar mavi oldum. Evet ya, oyun bayağı şey olacak. Uzun sürecek. Çünkü adam yok karşımızda, araba yok, oyun alanı geliyor. Ama bize engel yok. Durmak yok, yola devam. Tıkaç önemli ya. Tıkaç çok önemli. Oo, bizon mu alsak keleşin yerine de boş. Bunu düşündüm evet. <laughs> Düşündüm ve bu camdan atlıyoruz hadi. Dol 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 dol. Ben böyle sizi fazla meşgul etmeyeyim. Durdurayım videoyu. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi mermilerim arttı. Yani M416 ve Scarlet değişti. Bunlardan söyleyeyim. Ondan sonra ya efendim şey oldu. Şu duman bombası bir işe yarar mı? Boya bombası pardon. Özür dilerim. Bence bir işe yaramaz ya. Sis bombası gibi bir şey. Şöyle bir kit alalım. Ulan kaskımız daha 2 seviye ya. 3 seviye yelek, 3 seviye çanta, 2 level kask. Şeye bak. İşe bak. Bomba alsak mı? Alalım bari. Şimdi çatıya çıkalım diyeceğim. Yallah botçuk. Ne yaptın lan teneke? Şunu öldürmem gerekiyor. 3 seviye kaskımızı da aldık. Yardıran Allah. Allah. Dürbün mü lan o? Dürbün her şeyden önemli. <laughs> Oyunun bug'ı. Bug da değil mi? Koş. Koş hadi koş.
Tamam. Devam ediyoruz. Evet, 28 kişi kaldı. Hala da koşuyoruz. İnek gibi koşuyoruz. Lan nereye kadar koşacağız? Drop'a bakar mısınız arkadaşlar? Nereye koymuş? Oyunun bir ucuna koymuş onu. Drop'u. Yani şöyle haritada göstereyim. Yani böyle bir şey olmaz. Yani onu öyle gitti. Ha, gitti. Tamam. <laughs> Tamam, biz artık idare edecek olan silah M416. Gidelim bakalım. Bizim elemana sakal eklemek lazım. Böyle sakalsız, çüksüz gibi duruyor. Abicim. Adam olun lan. Lazerli dürbünümle içinizden geçerim sizi. Bu ne lan? Vay abicim, at bunları. At bunu. Ha. Şimdi boya bombasını arabaya atarsak ne olur? İzliyorum. Ya bu salak koşarsa. Kurban olduğum. Oha be. At bakayım. Vay zan oldum. Evet. Çatışma başlasın. Gerizekalı zaten düştü. Bir tane salak da arabanın içinde. 3 kişilermiş. Başla kaç. Bunu yattık. Bir can tazeleyelim. Yalnız taşın arkasında adam var. Derken ve öldürdüm. AVM var. AVM'yi keleşin yerine alalım. Alalım. Bunlar kaç drop lootlamış ya. Manyak gibi lootlamışlar ha. Evet. O bug'da mı kalmış lan abi? Takım arkadaşımızı kurtaramam şu an. Bizim eleman nerede ya az önceki?
Ölüm tehlikesi olduğu için ben bununla uğraşamam. Kusura bakma kardeşim. Ölüm tehlikesi var. Bir de bari şöyle can verdi orada, Allah rahmet eylesin. İyi adamdı. Neyse. Hop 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 hop, çok güzel de araba sürüyorum ha. Bir de pusacağım yerin dibine. Şey yaptım. Birader. Allah. Abi en sevmediğim şey şu oyundaki ya. Abi çantaya bakarken millet bana sıkıyor ya. Al işte. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.